Bana bakan güzel gözlerin hepsine selam olsun, ben Aksu. Kutsal kitapların tamamında kendine yer bulan, hayatımızın en önemli besin değerlerinden biri olan incire daha önce hiç böyle bakmadınız. İçinde çekirdeği olmayan, hiç çiçek açmayan ancak bin iki yüz canlıya besin kaynağı olan, kökeni Anadolu'ya ait dinsel, mitolojik ve folklorik hikayelerin baş kahramanı olan önemli bir ağaç. İncir ağacının içinde bulunduğu deyimler genellikle olumsuz ifadelere sahip. Ocağına incir ağacı dikmek, incir çekirdeğini doldurmayan konuşmalar, incirin altında yatma inme iner, incir ağacından düşme uğursuzluk getirir. Gerçi zaten orada ne işin vardı? Ocağına incir ağacı dikmek derken incir ağacının kökleri o kadar güçlüdür ki bir evin temellerini bile yerinden oynatabilirdi. Eğer ki yok olmuş bir ormanı yeniden canlandırmak istiyorsak sönmüş lavların arasından bile çıkmayı başaran incir ağacının önce dikilmesi gerekir. Çünkü bütün habitat arkasından onu izleyecektir. Ekosistemin bu benzersiz ağacı gelecek için umut, bolluk, bereket ve lezzet içerir. Bu videoyu izledikten sonra hemen incir yemek istiyorsan çok tatlısın. Bu videoyu izledikten sonra bir incir tohumu ekmek istiyorsan harikasın. Faydalı bilgiler devam edecek.